Kıymetli arkadaşlar, hepinize merhaba. Said Ercan resmi YouTube kanalında bundan sonra daha çok video çekeceğim ve günceli takip etmiş olacağım. Ee, ve bir kampanyayla başlıyoruz. Ee, iki tane arkadaşımıza bu kitaplardan hediye edeceğiz. Bir tanesi Başlangıç iki bin yirmi kitabı. Benim de e, isim babası olduğum ve çok değerli yazarların bulunduğu Başlangıç iki bin yirmi birinci baskısı çoktan bitti. İmzalı göndermiş olacağız. Ve tabii dördüncü baskıya doğru gidiyoruz artık. Haftaya dördüncü baskı çıkacak. Dijitalizm kitabım. Bir yıl önceden dünya nereye gidiyor diye sorusu sorduğumuz dijitalizmi yine imzalı olarak göndermiş olacağız. Ve benim çok sevdiğim şöyle kalın da bir kitap. Ee, Dünya Tarihini Yeniden Düşünmek. Marshall Hudson'un bir kitabı. Bu kitabı da hediye etmiş olacağız. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Yarışmamıza katılabilirsiniz. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyin ve kanalı önermeyi ihmal etmeyin. Bundan sonra daha çok beraber olacağız. Daha çok sohbet edeceğiz. Daha çok sorulara cevap vereceğiz. Dijitalizm çağı başladı ve biz o çağı en iyi şekilde beraberce götüreceğiz. Çünkü biz dijital bir aileyiz. Hepinize selam gönderiyorum. Görüşmek üzere.